Depresyonda mısın? Depresyonda mısın? Hiç dert değil. Çünkü Serdar Ortaç sana bu durumdan nasıl kurtulacağını anlatacak. bir. Değmez.
Değmez, aşklara değmez, yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez.
iki. Seni üzeni hemen hayatından at gitsin.
Sana bir önerim olacak hayatından. Mikropları at.
üç. Sakın mesaj atmalar, mektup yazmalar, özür dilemeler, böyle şeylere girme.
Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet.
dört. Çikolata ye. Her şeyi unutturur.
Bir ısırıkta unutulursun, haberin olmaz yatıp uyursun. Antep fıstığı kadar olamadın ya, çikolatayla mutlu olursun.
Ve beş. Şunu asla unutma.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem. Ona buna benzemem.
İçi böyle bol, bol, bol Antep fıstıklı Eti çikolata. Her şeyi unutturur.